Mutlulukçuya hoş geldiniz. Bugün zor bir konudan konuşuyor olacağız. FARKINDALIK. Direkt sorayım. Sizce ne kadar farkındasınız? Ne kadar farkındayız? Dışarıda olup bitenin, içeride sürüp gidenin ne kadar farkındayız? Mesela bizi hayatta tutan şeyin, kalbimizin ne kadar farkındayız? En son ne zaman iki avuç içimizi kulağımızın üstüne koyup o uğultuyu dinledik? O uğultu nedir biliyor musunuz? Damarlarınızda akan kan, sizi bu hayatta tutan can, onun sesi. En son ne zaman kalbinizin titreşimini hissettiniz? Bu sadece içeride olan. Peki ya dışarıdakiler? Hayatımız bir binaya benzer ve bir binayı ayakta tutan şey temeldir. Ve ne enteresandır ki temel asla göze gözükmez. Bir binaya baktığınız zaman sütun görürsünüz, duvar görürsünüz, pencere görürsünüz ama temeli görmezsiniz. Ve hayatımızda bizim hayatımızı ayakta tutan şeyler, yani temeldekiler bazen gözden kaçmaktan yorulup gidiveriyorlar. Ve o zaman o bina ayakta duramıyor, ne oluyor diyor. Başınıza gelmiştir. Çünkü bize aradıklarımızı bulamamaktan şikayet etme lüksünü o temelde bizi bir arada tutan şeyler veriyor. Ne gibi bu biliyor musunuz? Hayatı bir oda gibi, bir salon gibi düşünün. Biz böyle arıyoruz. Gözlerimiz arıyor bir şeyleri ve bulamıyoruz ve bundan şikayet ediyoruz. Ama bizim o odada olmamızı sağlayan şeyler odanın en ücra köşesinden bize her daim güler bir yüzle bakıyorlar ve biz onları görmüyoruz. Ve bu onları yoruyor. Sizin de başınıza gelmiştir. Yorulmuşsunuzdur. Peki diyelim ki temelin de kıymetini biliyoruz. O odada bize gülenlerin de kıymetini biliyoruz. Peki kıymet bilmeyi biliyor muyuz? Çok önemli bir soru. Çünkü neden biliyor musunuz? Çoğumuz için şükretmek bir şeyin yokluğundan korkmakla aynı şey. Yani varlık bilincimiz yokluk korkumuz kadar. Ne kadar acıklı değil mi? Bir şeye şükretmek için onun yok olabileceğini düşünmemiz gerekiyor. Çoğumuz.
Peki korku insana ne yapar? Korku bir defa amigdalanın, ilkel beynin ürettiği bir şeydir. O ilkel beyin, hayvani beyin insanı hırçınlaştırır. Bu yüzden de çoğumuz sevdiğimiz, bizim için en üst değeri taşıyan şeylere karşı hırçın yaklaşıyoruz. Çünkü içimizde bir zafiyet hissediyoruz ve bu içimizdeki hayvanı, o hırçın hayvanı devreye sokuyor. Kaybetme korkusuyla varlığına şükretmeyi karıştırıyoruz. Korkunun olduğu yerde huzur olur mu? Güven olur mu? Bunda da kalmıyor. Bilinçaltımız o korkuyla savaşmak için devamlı hayatımızda var olan şeyleri sınıyor. Acaba var olmaya devam edebilecekler mi diye. Ben buna güvenebilir miyim diye. Hani bir adım atmadan önce eğer böyle çok sağlam olmayan bir yerdeyse bir taşı denersiniz ya, böyle bütün ağırlığınızı koymazsınız, böyle hafif hafif ağırlık verirsiniz. Öyle deniyor. Ve bu hayatımızda bizim için en önemli şeyleri, en önemli kişileri yoruyor. Siz de yorulmuşsunuzdur. Çünkü bunu hepimiz birbirimize yapıyoruz. Ha, korku böyle feci bir şey. Çünkü kaybetme korkusu, sonlanma korkusu. Size bir şey söyleyeyim mi? Hani derler ya hiçbir şeyin ucunda ölüm yok diye. Yalan. Her şeyin ucunda mutlaka ölüm var. Yani hayatımız hakkında kesin emin olabileceğimiz bir şey varsa o da öleceğimiz yani. Şimdi burada içinizde ölüm korkusu olanları falan böyle paniğe sürüklemek istemiyorum ama yani emin olabileceğimiz tek şey bu. Ama bu önemli değil. Önemli olan şey sonuç değil, önemli olan şey süreç. Bu varlık saha frekansını bir gün terk edeceğiz. Sonra sizin inancınıza göre cennete gidersiniz, reenkarne olursunuz, yok olursunuz, onu bilemem. Bilebileceğimiz tek şey, istatistiki olarak ispat edilmiş ve bugün emin olduğumuz tek şey yok olacağız. Peki var olduğumuz süre içinde varlığımızı nasıl taçlandıracağız? İşte bu farkındalıkla olabilecek bir şey. Ha bir de işin öbür tarafı var. Korkudan yaşamayanlar var. Yani o kadar kıymet veriyor ki yaşamıyor. Bu ne gibi biliyor musunuz? Bir çift ayakkabınız var. O kadar seviyorsunuz ki yağmurda giymiyorsunuz, çamurda giymiyorsunuz, şehir içinde giymiyorsunuz. Bir okazyon bekliyorsunuz ki onları giyelim diye. Onlar öyle ayakkabı dolabının dibinde duruyorlar. Eskiyorlar, köhnüyorlar, alınıyorlar. Çünkü Ve bu sırada günlük hayatınızda giydiğiniz deri ayakkabılar da ne yanıyor, ne tutuşuyor, ne ölüyor, ne parçalanıyor, hiçbir şey olmuyor. Öyle gidiyor. Ama siz yaşamak istediğiniz şeyden mahrum kalıyorsunuz. Ve yaşamak istediğiniz şeyi de sizin onu yaşamanızdan mahrum bırakıyorsunuz. Bu da işin öbür tarafı. Korku böyle bir şey. Korku böyle bir şey. Ve bir şeyi kaybetmenin en kestirme yolu onu yaşamaktan korkmak. Yani mesela demin dediğim şey, kapattınız avuç içlerinizi kulağınızın üstüne, kalbinizi dinlediniz, çok sevdiniz kalbinizi, güm güm atıyor ve bunu korumak için onu yormaktan mesela çekiniyorsunuz, tenis oynamıyorsunuz. Burada bir kısır döngü oluşuyor, biliyor musunuz? Çünkü kalbinizi yormadığınız zaman kalbinizin randımanı düşüyor. Onu kaybetmekten korktuğunuz için yapmadıklarınız onu kaybetmenize yol açıyor. Hayatımızdaki insanlar da böyle. Yaşayın. Lütfen yaşayın. Lütfen şu anda yapmak istediğiniz ve yapabileceğiniz her şeyi yaşayın ve yapın. Size yalvarıyorum. Çünkü bunu yaptığınız zaman daha mutlu bir birey olacaksınız. Daha mutlu bir insan olacaksınız. Yarın sokağa çıktığınız zaman dünyaya vereceğiniz güzelliklerin frekansı daha fazla olacak. Burada böyle sevgi pıtırcıklığından falan bahsetmiyorum. Bilim bu. Moraliniz yerinde olduğu zaman, hayatta olduğunuzu hissettiğiniz zaman kendinizi bir düşünün. Dünyaya neler verebilirsiniz?